Saçına başına kurban olsun.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Tam ben böyle saçına başına kurban olsunlar falan onu severken bir anda videoya girdi.
<laughs>
Evet. Kesmeyeceğim. Tamam, devam edebilirsin.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnımı inceleyeceğiz. Burada da paylançomuz var.
Palyaço değil o, palyaço.
Evet.
<laughs> Tamam, bir şey demedim. Şaka şaka.
Göz noktaları da düğmeden.
Evet. Yani.
Hiç.
<laughs> Hadi bakalım aç karnını. Ben açayım. Ben okuyacağım çünkü sonuçta.
Dur önce verdikleri hediyeye bakayım.
Ya da sen oku, sen okumayı öğrenmiş olmalısın değil mi? Ne o?
Kitap.
Hediye mi?
Hı.
Dikkat, dikkat. Dikkat diye konuşan bir annenin çocuğu olarak sanırım karnen kötüdür.
Dikkat.
Dikkat geliştirme etkinlikleri kitabı vermiş öğretmenim. Teşekkür ederiz.
Dikkat.
Dikkat geliştirme, görsel dikkat, görsel hafıza, el göz koordinasyonu. Bundan herkese verdim mi yoksa sadece bilsem sınavına seçilen çocuklara mı verdim?
Herkese. Herkese.
Özel hissetmiştim bir an. Evet, geçelim mi karneye?
He?
Ben mi bakacağım?
Ben çıkartayım.
Trolleyeyim mi seni biraz şimdi? Seni biraz trollememi ister misin?
Aha.
Ne demek trollemek?
Hiç bilmiyorum.
O zaman niye istiyorsun? Neydi biliyor musun?
Bu videonun komik geçmesi.
Trollemek ne demekti biliyor musun?
Ne?
Evet dedin ama kabul ettin. 5 gün boyunca balık yemek demekti.
Hayır.
Başlıyorum. Bakacağım. İnşallah iyidir. Ben bakıyorum bir saniye. Türkçe iyi. Niye böyle? Böyle iyi sadece. Hı?
Bakayım ne var?
Hoşuma gitmedi bu iş. Devam ediyorum. Matematik orta. Kötü mü matematiği?
Hayır. Biz daha matematik derslerini öğrenmedik. Ne oluyor o iş?
Burada o zaman öğretmenin bir hatası var. Bunu konuşacağım birazdan.
Evet.
Öğretmeni arayacağım. Hayat bilgisi iyi. Hayat hakkında fikirlerin var sanırım. Değil mi?
Hı hı.
Görsel sanatlar çok iyi.
Vay.
Acaba neden? Hı?
Çünkü ben görüyorum ya.
<laughs> Benim görsel sanatlar kötüdür. Çünkü ben göremiyorum. Müzik iyi. Niye müzik iyi?
Artık bakabilir miyim?
Hayır bakamazsın. Niye müzik sadece iyi? Neden müzik çok iyi değil?
Bilmiyorum.
Beden eğitimi ve oyun çok iyi. Bu yaramazlıktan ötürü herhalde.
Evet.
Düzgün otur. Serbest etkinlikler hakkında yorum yapmamış öğretmenim. Demek ki serbest etkinlikleriniz yok. Hızlı hızlı okuyacağım bundan sonrasını.
Serbest kesinlikle, kesinlikle oyun oynuyoruz bence.
Buraya kadar olan kısmı hiç beğenmedim ben. Okul kültürüne uyum geliştirilmeli.
Vay.
Öz bakım, yani bu tırnaklar, saç, işte dişler kötü. Sanırım bunda bir sıkıntı var. Kendini tanıma, <laughs> tiksindin mi?
Tiksindim.
Kendini tanıma çok iyi. Kendini tanır.
Evet tanırım.
İletişim ve sosyal etkileşim.
Ben Buğra Kuzey olayım ya. Kendimi tanımaz olur muyum?
Yeter bu kadar. İletişim ve sosyal etkileşim çok iyi. Ortak değerlere uyma kötü.
Aa!
Çözüm odaklı olma çok kötü. Canım sıkılmaya başlıyor şu an yavaş yavaş. Sosyal faaliyetlere katılım çok iyi. Tabii ki yaramazlık varsa işin ucunda Kuzey çok iyidir.
Evet var.
Verimli çalışma kötü. Takım çalışması ve sorumluluk alma orta.
Ah.
Çevreye duyarlılık çok iyi. Biliyorum onu zaten.
Evet biliyorum, ben biliyorum.
Devamsızlık 78 gün.
Hayır. Hayır. 78. Ben bu kadar.
Berbat bir karne. Ve veli kısmında benim adımın yazıyor olması şu an. İstifa ediyorum. Böyle kötü bir karne hiç beklemiyordum. Niye böyle oldu? Hı? Neden böyle oldu? Hemen söyler misin sebebini? Çok sıkıldım. Demek ki sen okumayı öğrenememişsin. Kendin okuyacaksın.
Yani ya burada bir yanlışlık var yani.
Bilmiyorum. Oku bakalım var mı? Türkçe,
Çok iyi.
matematik,
Çok iyi.
hayat bilgisi,
Çok iyi, daha da iyi.
görsel sanatlar, müzik, beden eğitimi.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
O zaman
Transformers.
Transformers karne hediyesi.
<laughs> Hemen aldım.
Bitmedi, bu tarafa geçmedik daha. Okul kültürüne uyum.
Kötü.
Burada ne yazıyor?
Çok
Çarpı atmış bak. Çok iyi.
iyi.
Ha, yan tutmuşum pardon. Çocuk okuyamıyor. Özür dilerim. Öz bakım. Yazıyor oğlum.
Çok iyi.
Kendini tanıma.
Çok iyi.
İletişim ve sosyal etkileşim, ortak değerlere uyma, çözüm odaklı olma, sosyal faaliyetlere katılım, takım çalışması, sorumluluk, verimli çalışma, çevreye duyarlılık.
Çok iyi. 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 Çok iyi.
Çok iyi. Hepsi tabii ki. Bir şakaydı. Böyle bir şey mümkün olamaz.
Kötü bir karne mümkün olamazdı. Tamam, veli olmaktan istifa etmiyorum. Veli olmaya devam etmek istiyorum. Güzel, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi ilerledi dolu karnemizi de oğluma gösteriyorum.
Anne dur. İçinde bir de ödevler vardı.
Size de gösteriyorum.
Onları göstereyim.
Ödevlere de mi bakalım?
Evet.
Peki ödevlere de bakalım. Sen baktın mı ki bu karneye?
Baktım.
Beni mi trolledin yoksa sen baktın mı? Notlarını biliyor muydun?
Evet.
İnandın mı ben söylediğimde yoksa inanmadın mı?
İnanmadım.
İnanmadın çünkü kendini tanıyorsun değil mi? Burada da zaten kendini tanıma çok iyi demiş. Ya. Ödevlerime bakalım.
Evet.
Al sen tanıt bakalım.
Karneyi de çıkartacağım şimdi. Çok büyük bir ayıp edeceğim.
Neden?
Çünkü karne altında var.
Bir önceki videoda demiştim ki karne Kuzeycim, belki bir önceki videoyu seyretmediyseniz. Kuzeycim artık büyüdün, anaokuluna gitmiyorsun. Eğer karneni paylaşmamı istemiyorsan karneyi Atatürk'ümüz, evet.
Anne bak. Atatürk.
Karneyi paylaşmayacağım eğer istemiyorsan dedim. Kendi istediği için karneyi paylaştık. Evet.
Birinci ödevimiz bu.
Tamam. Evet. Bulmacalar var.
Arkası var mı bakayım arkası?
Evet var. Bunları yaparız İstanbul'dan geldikten sonra, tamam mı?
Evet.
Tamam.
Aslında İstanbul'a da götürebiliriz.
İstanbul'a da götürelim, evet olabilir. Orada sıkılma 4 gün boyunca, akşamları yap.
Ama İstanbul için kitabımı götürelim.
Kitabını da götürebiliriz. Bunları bitiririz.
Dur sen kodlama görmüştüm.
Tamam mı?
Ben kodlama.
Zaten bu kadar değil, İngilizce çalışacağız. Biraz şeyde tekrar yaparız.
Kodlama. Bu nasıl bir kodlama? Hiç anlamadım.
Ben sana öğreteceğim.
Okumak var.
Evet, okuma var. Birçok.
Bir de çok uzun bir okuma var.
Atatürk var. Bana not. Öğretmeni bir şey göndermiş. Bir mektup. Okuyalım.
Kesinlikle çok uzun.
Benim için uzun diye bir şey yok. Ben her şeyi çok hızlıca okuyorum biliyorsun. Sözümü kesmeyeceksin ama, tamam mı?
Tamam.
Kıymetli velilerim, yoğun bir dönemi geride bıraktık. Çocuklarım da sizler de çok yoruldunuz. Siz daha çok yoruldunuz öğretmenim. İlgi ve desteğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinizin bildiği gibi tüm harfleri bitirmedik. Ancak çocukların pek çoğu harfleri söylediğimizde rahatlıkla okuyabilmekte. Bu yüzden tatilde henüz öğrenmediğimiz harflerle ilgili soru sorduklarında rahatlıkla cevap verebilirsiniz. Tatil dönüşü seri bir şekilde harflerimizi tamamlayıp okuma hızımızı ve okuduğumuzu anlamamızı geliştirecek çalışmalarla devam edeceğiz. Bunlar dışında okuma kitaplarımızı okuyabilir, dikte çalışmaları yaptırabilir, ritmik saymaları tekrar ettirebiliriz. Ancak ricam çocukların dinlenmeye ihtiyacı olduğunu unutmadan, sıkmadan, bunaltmadan eğlenerek tekrar etmeye çalışmanız. Bu dönemde en çok yorulan onlar. Basit çizgileri çizmekte zorlanırken şu anda okuyor ve söylediklerimizi yazıyor hale geldiler. Onların henüz 7 yaşında birer çocuk olduğunu ve bu süreçte ne kadar önemli işler başardıklarını aklımızdan çıkarmayalım. Tatilde televizyon, tablet, bilgisayar başında geçirmek dinlenmelerini sağlamayacaktır. Bizde zaten böyle bir şey mümkün değil.
Ben zaten bilgisayarda değilim. Orası iptal.
Mümkünatı yok. Evet, iptal. Sadece televizyon var bizde. Bilgisayar, tablet, telefon yok. Neyse, devam edelim.
Ben sadece azıcık oynuyorum.
Devam edelim.
Tablet o kadar.
Evet. O da sadece bilsem sınavına falan çalışabilirsin. Mümkün olduğunca ailecek oyunlar oynayarak, ekranlarla değil, akranlarla açık havada, parklarda eğlenerek vakit geçirmek ikinci yarı yıla daha hazır gelmelerini sağlayacaktır.
Çocuk o
Onların en çok ihtiyaç duyduğu şey hala oyun. En son cümleyi sana okutacağım. Bu konuda hassasiyet göstereceğinize inanıyorum. Eğitim uzun bir süreç. Bu uzun süreçte çocuklarımızı bıktırmadan yol almamız çok önemli. Amacımız öncelikle insan yetiştirmek. Bu sebeple sizden destek bekliyor.
Şuraya okut bana, şuraya.
<laughs> Tabii tabii.
Evet. <laughs>
Peki, tamam. Kuzucuklarınızla birlikte doya doya keyifli bir tatil geçirmenizi diliyorum. Buraya oku.
C.
C değil o S. Bak, fontlar farklı olduğu için okuyamıyorsun. Çünkü normal font değil. Süslü bir şey yapmış öğretmenim.
Tamam, buraya koyayım.
Tamam, ben okuyorum. Siz sevgiyle kalın.
Ceren Sarı bir M Sınıf Öğretmeni.
Evet.
Başta okumuştum çünkü Ceren Sarı bir M'ye kadar.
Hazırlanmış mıydın? <laughs> Beni yine kandırdın.
Evet. Balık yiyeceksin.
Bu güzel karne için sana çok teşekkür ederim.
Yes, Transformers alıyoruz. Bunun kutlamasını yapacağım.
Peki alırız. Düşüneceğim bunu biraz. Bu kadar. Teşekkür ederim. Zaten görevim buydu. Onun için sana vay bravo harika falan demeyeceğim. Çünkü olması gereken karne geldi zaten.
Ha.
Hepsi çok iyi olacağını biliyordum ben.
Ben hiç bilmiyordum.
Bu kadar şaşırmadım. Ben biliyordum. Ben seni çok iyi tanıyorum. Kendini tanımaya burada çok iyi demiş. Senin de kendini iyi tanıyor olman lazım.
Tanımıyorum. <laughs>
Evet, çok iyi tanıyorsun. Bu kadar. Söylemek istediğin bir şey varsa söyle. Mesela ben de sana çok ödev yaptırdım, seni çok çalıştırdım.
Anne.
Bir teşekkür etmek istiyorsan alırım yani bir teşekkürünü.
Teşekkürler. Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Bu kadar mı? Bu mu ya? Teşekkürler. 6 yıla bir teşekkürleri sığdırdı.
Palyaçonun burası be.
Evet.
Palyaçonun ağzı bembeyaz ve neden ağzı burada kıpkırmızı?
Bilmiyorum. Bundan sonra sana hiçbir şey öğretmeyeceğim. Bir kuru teşekkürler diyeceksen bana teşekkürlermiş.
Ben tam sana inanıyorum. <laughs> Anne, yalnız kızlarda da papyon bu renk.
Efendim. Bilmiyorum, ilgilenmiyorum.
Yalnız saçı da biraz farklı. Ting tong.
Evet. Söylemek istediğin başka bir şey?
Burada kıpkırmızı.
Evet, normalde öyle olur.
<laughs>
Söylemek istediğin bir şey varsa söyle, eğer yoksa kapanışı yap.
Anne, bunun burnu alerji mi kapmış?
Bilmiyorum Kuzey, kapanış yapabilirsin.
<laughs>
Şımardı yine. Seni bekliyorum. Herkes seni bekliyor şu anda. Söylemek istediğin bir şey varsa karneyle ilgiliyorum. Ondan sonra da kapanışını yap. Bakayım yeni bir kapanış geliştirdin mi? Yeni bir açılış geliştirmişsin.
Karneyi bence çok güzel beğendim.
Zaten annem şaka yaptım demesini umuyordum.
Aa, öyle mi?
Çünkü ben okulda ne yaptığımı biliyorum.
Evet, aynen.
Hadi bu kadar, bismillah.
Bismillah.
Annemin şaka yapacağını da biliyordum çünkü okulda ne yaptığımı ben biliyorum.
Gerçekten mi? Tahmin ettim. Aynen öyle. Hadi artık kapat o zaman. Yeter.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalmayın.
Niye? Şu kapanışlar o kadar uzatıyor ki bazen.
Kanalıma hoş geldiniz. Hoşça kalın, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Çok şımarıksın.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın. Şımarıklar evinden. Bugünlük bu kadar. Böyle de sever. Sadece bir minik teşekkür eder ama sever değil mi? Sever misin? Hı?
Canım anneciğim.
Aşkım benim.